YouTube Astrodeha'ya hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta oldukça keskin enerjilerle karşı karşıyayız. Sırat Köprüsü'nden geçmek gibi ağırlıklarımızı, yanılgılarımızı, pişmanlıklarımızı kendimize yük etmek yerine bunları şifalandırmak, aynı tekrar hata ve yanılgılardan özgürleşmeye olsun gayretimiz. Hafta boyunca bunalımlı davranışlarımızın sonucu yaptığımız yanlışları telafi etmek için atacağımız her adım sevgiyle kabul görecek ve ilişkilerimizi, işimizle ilgili ağır işleyen pek çok şeyi yoluna koymayı başarabileceğiz. Hafta boyunca pek çok insanın art niyetli yaklaşımlarının gerçek nedeninin pek bir müdahalemiz olmaksızın karşımıza çıkacağı etkiler de söz konusu. Bugünlerde karşımıza çıkan gerçekleri akıl süzgecinden geçirmeli, sağduyu, sakinlikle kararlı yapımızdan taviz vermemeliyiz. Tabii burçları etkileri yine YouTube Astrodeha'da sizlerle. YouTube Astrodeha'ya abone olmayı, gökyüzü enerjilerini an ve an paylaşmayı unutmayın. Gökler rehberimiz, yolumuz ışık olsun. Güneş yükselen ya da ay burcu koç olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda ince eleyip sık dokumanızın önemine dikkat çekmekte. Gözünüzden kaçacak ayrıntılar önemli bir bilginin göz ardı edilmesine ve kazanımlarınızla ilgili sıkıntılar yaşayıp yasal problemlerle karşılaşabileceğinize dikkat çekmekte. İş arkadaşlarınızı güven testinden geçirmek, içsel anlamda güvenle ilgili duygularınızı dikkate alarak kararlarınızı bu yöne evriltmek en yüce hayrınıza olacaktır. Finansal konularda ise hafta ortasından itibaren beklediğiniz gelişmeler söz konusu olabilir, rahatlayabilir, sürpriz yatırım planları, önemli fırsatlar kapınızı çalabilir. Akıllı hareket etmeli, demiri tavında dövmelisiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise devam eden Mars Retrosu özellikle eklemler ve kemiklerle ilgili ağrılarınızı önemsemeniz, bunları geçiştirmemeniz adına da uyarıyor sizleri. Öğrenci koçlar, sizler de hafta boyunca iyi bir dinleyici olarak en zorlandığınız sınavlarda, derslerde başarı çıtanızı yükseltebilirsiniz. Özel hayatınızda ise pireyi deve yapan yaklaşımlar içerisine girmemeli, kıskanç arkadaşlarınızın dolduruşuyla etki altında kalıp sevdiğiniz insanı üzecek, sonrasında pişmanlık yaşayacağınız durumlara meydan vermemelisiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu boğa olanlar. Bu hafta daha önce düşünmediğiniz pek çok şeyi düşünürken bulabilirsiniz kendinizi. İş hayatınızı, arkadaşlık ilişkilerinizi, hatta özel hayatınızı yeniden yapılandıracak gücü kendinizde bulacak, alma verme dengesiyle ilgili eksikliklerinizi fark edecek ve bunu tamamlama gayretiyle kişisel gelişim adına yüksek farkındalıklar içerisinde olacaksınız. Sizdeki bu olumlu değişim, yenilenme, mesleki başarınızı arttırıp işbirlikleriyle güçlenip önemli kazanımlar elde etmenizin de anahtarı olacaktır. Şimdi anahtarı kilitleri açmak için kullanma zamanı. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca boğaz enfeksiyonları, kulakla ilgili hassasiyetlerin sizi yorabileceğini işaret etmekte. Ama bunun yanı sıra saç bakımı, cilt bakımı, küçük estetik dokunuşlarla ilgili de gökyüzü desteklerken sizleri kendinizi şımartmak için bu aktiviteleri gerçekleştirip memnun edici sonuçlar alabilirsiniz. Öğrenci boğalar, sizler de bu hafta arkadaşlarınızın yanlış yönlendirmelerine karşı dikkatli olmalısınız. İyi niyetiniz suistimal edilebilir ve öğretmenlerinizin tepkisine haksız yere alabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin duygusal gelgitlerinden yorgun düşen ruhunuzun size verdiği mesajları en yalın, en samimi kelimelerle muhatabına söylemek, onun durup düşünmesine, ilişkinizle ilgili yaptığı hataları görebilmesine yardımcı olacaksınız. Bu olduğu andan itibaren de her şey yoluna girecek. Duygusallığı, birlikte vakit geçirmeyi, duygusal alışverişin nedenle önemli olduğunu her ikiniz de anlayacak ve ilişkinizde heyecanı yeniden yakalayacaksınız. Güneş yükselen ya da ay burcu ikizler olanlar, üzerinizdeki karanlıklardan aydınlandığınız, iç huzurunuzu yakaladığınız güçlü enerjilerle dolu bir hafta karşılıyor sizleri. İşinizle ilgili konularda başarısıyla size önderlik edebilecek insanların öneri ve tavsiyelerine kulak vermeniz, azminizi aklınızla birleştirip iş hayatınıza yansıtmanız, önemli gelir kaynakları, yeni oluşum ve fırsatların habercisi olacak sizler için. Üzerinizdeki ölü toprağını silkinip atın şimdi. Doğru insanlarla doğru yerde olabilmenin güzellikleri finansal anlamda da güçlendirmek için en yüce hayrınıza ilerlerken kıymet bilmeli, kıymet vermeli, disiplinli ve sorumluluk alan yaklaşımınızı asla bozmadan ilerlemelisiniz. Ailevi konularda ise haftanın ilk gününden itibaren başlayacak gerginlikler aile bireylerinizle ilişkilerinizi ciddi bir çıkmaza sokabilir, pek çoğuyla görüşmeme kararı alıp netleştirebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta mide ile ilgili hassasiyetler zorlayabilir sizleri. Özellikle gıda zehirlenmelerine karşı dikkati elden bırakmamanız, yediğinize içtiğinize biraz daha önem vermeniz adına uyarıcı enerjiler söz konusu. Öğrenci ikizler, sizler de bu hafta özellikle bilişim teknolojileriyle ilgili alanlarda önemli başarılar sağlayabilirsiniz. Öğrenmekte zorlandığınız konuları bu yönde daha kolay öğrenebilirsiniz. Özel yaşamınızda ise hafta boyunca kararlar almaktan, ifade etmekten ve uygulamaktan uzak durmanız önem taşımakta. Pişman olmamak, keşkelerinizin içerisine bir yenisini daha eklememek için. Güneş yükselen ya da ay burcu yengeç olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konular, ortaklıklar, paraya ait tüm meselelerde ani kararlar alıp uygulamamanız adına uyarıyor sizleri. Henüz ne istediğinizi netleştirmemişken başkalarının aklına veya cezbedici tekliflerine evet diyerek bir şeyleri başlatmak veya bitirmek hiç tahmin etmediğiniz maddi manevi zarar ve pişmanlıkları getirebilir yaşamlarınıza. Her şeyi gözlemlemeli, ne istediğinizi netleştirmeden hafta boyunca radikal kararlar almaktan, işe başlamak, iş bırakmak, sorunlu bir ortaklığı bitirip yeni bir oluşuma girmek gibi eylemlerden uzak durmalısınız. Ve hafta boyunca gökyüzü özellikle işinizle ilgili konularda kiminle nerede ne konuştuğunuza dikkat etmeniz adına uyarıyor sizleri. Yanlış anlaşılan sözlerinizi telafi edemeyebilir, bir anda hiç tahmin etmediğiniz insanların bile şimşeklerini üzerinize çekebilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise bu hafta diyete başlamanız için gökyüzü destekliyor sizleri. Bedeniniz toksinleri daha kolay atacaktır ve enerji kaybı olmadan daha sağlıklı bir şekilde sporu da gündeminize ekleyerek kilo vermeniz mümkün olacaktır. Öğrenci yengeçler, sizler de hafta boyunca motivasyon ve konsantrasyon eksikliğinden kaynaklı öğretmenlerinizden uyarılar alabilirsiniz. Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizin istek ve taleplerini şımarıklık olarak görmek yerine onu anlamaya çalışmak, anladığınızı hissettirmek ilişkinize farklı bir level atlatabilir. Akıllı hareket etme zamanı şimdi sizler için.
Güneş yükselen ya da ay burcu aslan olanlar, günlerdir süren duygusal gelgitleriniz, bunalımlarınız haftanın ilk gününden itibaren şifalanmaya başlıyor. Düşüncelerinizi karanlıklardan şifalandırabilmenin verdiği huzur, sağlıklı kararlar alabilmenizin de yardımcısı olacak. Özellikle işinizle ilgili konularda sizi seven, değer veren insanların söylemlerini dikkate alıp istek ve taleplerde bulunmak hafta boyunca memnun edici sonuçlar almanız açısından önem taşımakta. Finansal konularda da rahatlayacağınız, yasal problemleri, bürokratik sorunları çözümleyebileceğiniz güçlü etkiler söz konusu. Yeter ki istemeyi, zamanı doğru değerlendirmeyi, elinizi çabuk tutmayı bilerek hareket edin. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle diş ve diş etleriyle ilgili hassasiyetler bu hafta tedavi kaçınılmaz bir noktaya taşıyabilir. Hiçbir şey sağlığınızdan daha önemli değildir. Bunu atlamayın lütfen. Öğrenci aslanlar, sizler de hafta boyunca yüksek motivasyonunuzla başarı sağlayabileceğiniz, girişimlerinizde olumlu sonuçlar elde edeceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Özel yaşamınızda ise kaprisleriniz, bunalımlarınız, eş veya sevgilinizin sabrını oldukça yormuş olabilir. Şimdi onun o yorgun sabrını sevgiyle şifalandırmak için gayret göstermelisiniz. Onu anladığınızı, onu sevdiğinizi, yaptığınız hatalarla ilgili kendinizle yüzleştiğinizi ortaya koyma zamanı. Geç kalmamak, güzellikler elinizdeyken kıymet bilebilmek için. Güneş yükselen ya da ay burcu başak olanlar, gökyüzü bu hafta işinizle ilgili konularda önemli gelişmeler yaşayabileceğiniz enerjilere dikkat çekmekte. Çok önemli bir ortaklık teklifi alabilir, sürpriz bir projede işbirlikleriyle ek gelirler elde edebileceğiniz imkanlarla karşılaşabilirsiniz. Bu güçlü enerjileri tereddütler, küçük detaylara takılıp kalıp da kaçırmamanız önem taşımakta. Unutmayın ki şans kapıyı her zaman çalmaz. Bu döngünün içerisinde işinizi büyütebileceğiniz, kariyer hayatınızda önemli bir sıçrama elde edeceğiniz enerjiler söz konusuyken elinizi çabuk tutmalı, daha fazla çaba göstermekten, disiplinle hareket etmekten kendinizi alıkoymamalısınız. Finansal konular, yasal meseleler ve özellikle alım satımlarla ilgili konularda da destekleyici enerjiler söz konusu bu hafta sizler için.
Özellikle yatırım planlarınızla ilgili sorularınızın cevap bulacağı bu günlerde gelen fırsatları değerlendirmek için elinizden gelen gayreti ortaya koyarak ilerleyin. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü hafta boyunca saç ve ciltle ilgili reaksiyonların daha yüksek olabileceği konusunda uyarıyor sizleri. Sağlıklı bir beslenme tarzını bir an evvel benimsemek, sporu günlük hayatınızın bir parçası haline getirmek kendinize verdiğiniz değerin en güzel örneği olacaktır. Özel yaşamınızda ise tutku ve heyecan ararken bunu karşı tarafa yansıtıp yansıtmadığınızı önce kendinize sormalı, sizden kaynaklanan eksiklikleri ilişkinizde ne gibi sorunlara yol açtığının gerçeğini görerek bir an evvel kendinizi toparlamalısınız. Öğrenci başaklar, sizler de arkadaşlarınızla eğlenceyi bu hafta biraz ertelemeli, derslerinize gereken özeni göstermelisiniz. Güneş yükselen ya da ay burcu terazi olanlar, auranızın güçlendiği, karşı cinsle ilişkilerinizin yeniden yapılandığı, duygusal hayatınızda eksikliklerin, kırgınlıkların aşkla, sevgiyle şifalanacağı enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. İş hayatınızda ise terfi, zam alabilir, mesleki statünüzün güçlenmesiyle kendinizi daha fazla güvende hissedip işinizle ilgili motivasyonunuzun artmasıyla enerjinizin dönüşmesinin getirdiği güzellikleri kucaklayabilirsiniz. Birikimler yapmak için de gökyüzü desteklerken sizleri özellikle altın ve yabancı para birimleriyle ilgili yatırım planları için harekete geçmeniz olumlu karlar elde etmeniz açısından fayda sağlayacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise özellikle saç ve cilt bölgenizle ilgili tedavi gerektiren durumlar varsa bu hafta tam zamanı. Yapacağınız her eylem, her tedavi olumlu sonuçlar verecektir. Öğrenci teraziler, sizler de hafta boyunca girişimci olmaktan, anlamadığınız şeyleri sorgulamaktan uzak kalmayın, sosyal olmayı deneyin ki ilişkileriniz güçlenip çok daha iyi bir noktaya taşınabilsin. Özel yaşamınızda ise kalıcı bir ilişkiye adım atabilir, İlişkinizde kaybettiğiniz heyecanı aşkın ateşiyle yeniden yakalayarak üçüncü şahıslardan kaynaklı problemleri tamamen bertaraf edip mutlu olup mutlu etmeyi başarabilirsiniz.
Güneş yükselen ya da ay burcu akrep olanlar, gökyüzü bu hafta öfkeli sözler kurmamanız adına uyarıyor sizleri. İş ilişkileriniz yasal anlamda sizi bağlayıcı olay ve durumların olumsuz bir şekilde bozulmaması ve zorda kalmamanız için. Ağzınıza gelen her şeyi hoyratça söylemek, bir anda işle ilgili ciddi yaptırımlar, yasal problemler olarak karşınıza çıkabilir. Trafikte öfkenize sahip çıkmalı, kimseyle tartışma içerisinde bulunmamaya dikkatli davranmalısınız. Ayrıca hafta boyunca vergi daireleri, sigorta, bankalarla ilgili işlerinizde her türlü ayrıntıya önem vermeniz, okuduğunuz şeyleri doğru algıladığınızdan emin olmadan imza atmamanız önem taşımakta. Finansal konular ve arabuluculukla ilgili işlerde ise sakin bir tutum içerisinde olmak, ani ve fevri yaklaşımlar içerisinde bulunmamak en yüce hayrınıza olacaktır. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta saç dökülmelerinde özellikle akreplerin ilk on gününde doğanlar için artış olabileceğine dikkat çekmekte. Mutlaka kan değerlerinize baktırmalı, uzman bir doktor tavsiyesiyle saç kaybı olmadan gerekli önlemleri almalısınız. Öğrenci akrepler, sizler de hafta boyunca inatçı yaklaşımlarla öğretmenlerinizle ilişkilerinizde gerginlikler çıkarmaktan uzak durmalısınız. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size yapacağı küçük jestler, onunla ilgili ne kadar hassas ve önemli bir noktada olduğunuzu daha iyi kavramanızı ve duygularınızda eksik gösterdiğiniz yanları fark edip bunları iyileştirmeyi beraberinde getirecek. Güneş yükselen ya da ay burcu yay olanlar, bu hafta seyahatler gerçekleştirebilir, iş ve eğitiminizle ilgili beklediğiniz güzel haberleri alıp önemli görüşmeler, anlaşmalar için altyapıyı istediğiniz şekilde yapılandırabilirsiniz. Sorumluluk almaktan, seyahatlere, davetlere icabet etmekten sıkılmamalısınız. Şimdi sıkılma değil, yeni bir döngüde, yeni bir yapılanma süreci içerisinde olduğunuzun bilincini ortaya koyma zamanı. Finansal konularda da rahatlamalar yaşayacağınız, uzun zamandır hak aradığınız bir davada haklılığınızın ortaya çıkmasıyla kazanımlar yaşayabileceğiniz enerjiler söz konusu.
İşinizle ilgili konularda ise bu hafta olan biten her şeyi sizi ne kadar heyecanlandırsa da içinizde tutmak ve herkesle paylaşmamak olası kem gözlerden korunmanızı sağlayacak güçte. Finansal konularda ise alacakların ödenmesiyle biriken borçlarınızı ödeyebilir, yatırım planlarınızla ilgili daha net ve sağlıklı kararlar alabilirsiniz. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü bu hafta bedeninizin ödeme yatkın olacağı konusunda uyarıyor sizleri. Daha sağlıklı beslenmeli, uzman bir hekimin tavsiyesiyle detoks yapmayı denemelisiniz. Eğitim hayatınızda ise gökyüzü dikkat diyor. Aceleciliğiniz doğruları bildiğiniz halde yanlışlar yapmanıza ve başarı sağlayacağınız yerde başarısızlıklar yaşamanıza sebebiyet verebilir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin imalı konuşmaları can sıkıcı durumlara sebebiyet verip aranızda birdenbire tartışmaların yükselmesine sebebiyet verebilir. Özellikle cuma gününden itibaren hafta sonunuz zehir olsun istemiyorsanız bu konularda biraz daha duyarlı ve hassas olmaya çalışmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu oğlak olanlar, yeniden dirildiğiniz, tazelendiğiniz, hayattan mutluluk duymaya başladığınız enerjilerle karşı karşıyasınız bu hafta. Kardeşlerinizle ilişkilerinizi iyileştirebilmek, ihtiyaç duyduğunuz sevgiyi verdiğiniz şekilde sevdiklerinizden alabilmek, ciddi anlamda yenilenmenizi, şifalanmanızı sağlayacak bu hafta. İş arıyorsanız, iş değişikliğine gitmek istiyorsanız, gökyüzü enerjileri desteklerken sizleri haftanın ilk gününden itibaren harekete geçmelisiniz. Bu hafta yasal konularda da problem yaşadığınız pek çok şeyin çözümleneceği ve daha sağlıklı kararlar alıp mesleki anlamda kendinizi geliştirebileceğiniz eğitim fırsatları, farklı etkinlikler içerisinde olabileceğiniz güçlü etkiler söz konusu. Bir hobinizi kazanca çevirmeniz mümkün. Siz bir ev hanımıysanız el becerileriniz sayesinde kendi ayaklarınızın üzerinde durabilecek, satış pazarlama yapacağınız, destek göreceğiniz enerjilerle karşı karşıyasınız. Sağlığınızla ilgili her şey yoluna girerken ruhsal ve mental anlamda da alışkanlıklarınızı dönüştürmek için harekete geçmelisiniz. Öğrenci oğlaklar, sizler de bu hafta öğrenmeye odaklı hareket ettiğinizde en zorlandığınız derslerde bile başarı sağlayacak, size muhalefet eden insanlara da başarınız ve aldığınız yüksek notlarla gereken cevap verebileceksiniz.
Özel hayatınızda ise eş veya sevgilinizin size karşı tutumunda duygusal gelgitleri daha yoğun bir şekilde yansıtması, ilişkiyle ilgili tereddütlerinizi ve acabaların zihninizde uyanmasına neden olabilir. Bu döngüde akışta kalmalı, kendi kafanızda kurguladıklarınıza değil, yaşanan olaylara adil bir şekilde iyi bir bakış açısıyla bakıp ondan sonra kararlar almalı ve konuşmalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu kova olanlar, gökyüzü bu hafta işle ilgili konularda anlaşmalar, sözleşmeler, yasal olarak takip edilmesi gereken her şeyde daha dikkatli ve bilinçli olmanız adına uyarıyor sizleri. Eğer hesabınızı, kitabınızı resmi olarak döküm altına almadıysanız beklenmedik hamleler, müdahaleler ve mağduriyetlerle karşılaşmanız olası. Bu anlamda eksiklikler varsa uzmanlarıyla iletişime geçmeli, aklınızın ermediği noktalara cevap aramakta elinizi çabuk tutmalısınız. Çünkü ortaklıkları olanlar, yeni bir şekilde ticarete başlayanlar mağduriyetler ve beklenmedik olaylarla karşı karşıya kalabilirler. Yasal anlamda bilgi ve belgeler kısacası hafta boyunca önemli olacak sizler için. İşle ilgili konularda arkadaşlarınızla yaptığınız konuşmalara dikkat etmeli, ufak tefek, büyük küçük her meseleyi ulu orta konuşmamanız gerektiğinin bilincini idrak etmelisiniz. Birlikte çalıştığınız insanların tepkisini ve kırgınlığını almak istemiyorsanız eğer. Finansal konularda ise bu hafta ödemelerle ilgili bir takım aksaklıklar söz konusu olsa da hafta ortasından itibaren pek çok şey yoluna girmeye başlayacak. Sağlığınızla ilgili konularda ise gökyüzü ani hareketler ve ağır sporlardan uzak durmanız adına uyarıyor bu hafta sizleri. Öğrenci kovalar, sizler de aşırı özgüvenle hareket edip derslerinizi hafife alırsanız sınavlarda sizden istenilen başarıyı ortaya koymakta zorlanabilirsiniz. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizin size bir şeyleri mecburmuşsunuz gibi hissettirmesine sessiz kalmamalı, tam aksine bugünlerde bu tavrını sorgulamalısınız. Güneş yükselen ya da ay burcu balık olanlar, gökyüzü bu hafta sağlığınızla ilgili konularda bağışıklık sisteminiz ve eklemlerle ilgili hassasiyetinizin oldukça yorucu olabileceğine dikkat çekmekte. Bu anlamda rahatsızlıklarınızı görmezden gelmemeli, mutlaka uzman bir hekimin tavsiye ve tedavisini en kısa zamanda yapmaya gayret etmelisiniz. İşinizle ilgili konularda ise hafta boyunca dikkatinizi dağıtacak, ilginizi farklı noktalara bilinçli bir şekilde çekmeye çalışıp Hata yaptırmanıza sebebiyet verecek sözde arkadaşlara dikkat etmelisiniz. İşinizle ilgili her şeyi disiplinli bir şekilde yapmak, hata olup olmadığını kontrol etmek pek çok oyun ve entrikadan korunmanızı, işinizle ilgili aleyhe gelişmeler yerine popülaritenizin yükselmesini sağlayacaktır. Finansal konularda ise şanslı etkiler söz konusu. Beklediğiniz bir ödemeyi alabilir, hafta ortasından itibaren gelen zam ya da terfi haberiyle sevinebilirsiniz. Hafta boyunca miras, gayrimenkul, alım ve satımlara yönelik konularda da olumlu enerjiler sizleri karşılarken bu anlamda işlerinizi gündeme almak ve takipçisi olmak faydalı olabilir. Öğrenci balıklar, sizler de hafta boyunca çekimser, karamsar olmak yerine girişimci olup hakkınızı aradığınızda başarı sizlere kolaylıkla gelecektir. Özel yaşamınızda ise eş veya sevgilinizle aranızdaki buzlar eriyor. Birbirinizi anlayabilmenin, daha doğrusu birbirinizi dinleyebilmenin getirdiği güzelliklerle gerçek sorunun ne olduğunu fark edecek ve birlikte çözüm bulabileceksiniz. Gökler rehberiniz, yolunuz ışık olsun.